Yüzünü S K ile karşı karşıya geliyor. Canlı yayına girmeden önce Gürkan'ın golüyle bir sıfır Gamsızlar öne geçti. Yüzünü S K karşısında ilk yarının ilk dakikaları diyelim. Şimdi Kadir ayağından fazla açtı. Taç. Enes taç atışı kullanacak Gamsızlar'da. Emir.
Var var en geri var. Emir en geri.
Emir hata devam ettiriyor. Kadir kayarak müdahale yerinde. Taç atışı kullanacak. Gamsızlar atış kullanıldı. Bir taç daha kullanacak Gamsızlar. Gürkan. Emir arkada kendini unutturdu ama savunma zamanda müdahale etti. Kadir. Kendi yarı sahasında iyi paslaştı. Yüzünü S K. İyi geçti. Ahmet uzaklaştıramadı. Enes orada. Çıkmadan yakaladı. Enes yerde kaldı. Fol. Gürkan. Ahmet. Ahmet'in pası Emir. Taç. Taç atışını kullandı Kadir. Savunmasına geri döndü. Bırakmadı. İkili mücadele kazandı. Orada Arslan araya girmek istedi. Kadir atak devam ediyor. Yüzünü S K. Şimdi savunma uzaklaştırdı, taç. Lig Bursa Elit Lig mücadelesinde Cuma programımızın son maçı. Yüzünü S K Gamsızlar. İlk dakikalarda Gürkan'ın golü geldi Gamsızlar adına. Kadir. Uzaktan vuruş. Cihat başarılı. Enes. Enes pasında Emir. Yerinde müdahale. Gürkan bırakmadı. Gürkan. Gürkan. Çizgiye indi. Dışarıda Emir bomboştu içeride. Gürkan'ın hareketi faul. Hızlı başladı Kadir. Uzaktan istediği gibi vuramadı. Enes.
Enes atağı sürüklemeye devam ediyor Gamsızlar adına. Evet, biraz hızlı pas oldu Emir için. Out. Kadir. Biraz arkasında kaldı top. Taç atışıyla mücadele devam edecek. Enes taç atışı kullanacak Gamsızlar'da. Atış kullanıldı. Aslan içeri çevirdi. Savunma araya girdi. Emir. Emir. Egemen dışarıda. Yüzünü S K takımı, turnuvamızın, ligimizin ilk takımı, yeni katılan takımı düzeltiyorum. İlk mücadelesinde rakibi Gamsızlar. bir sıfır geride Yüzünü S K. Gürkan'ın golü geldik dakikalarda. İçeri girdi Ahmet, topu taça gönderiyor. Savunmanın başarılı ismi Ahmet. Cihat başarılı, top ağlarda gol! Eşitlik geliyor. Golün adı Enes Şahin.
Enes Şahin.
Eşitliği getiriyor takım adına. Turnuvadaki ilk gol. Yüzünü S K'nın Enes'ten geliyor. Ahmet. Gürkan. Ahmet. Gürkan. Bıraktı Aslan. Aslan. Baskı var. Yüzünü S K'dan. Geriye döndü Ahmet. Gürkan. Gürkan. İki kişinin arasında sıkıştı. Enes de oradaydı. Şimdi atak devam ediyor. Enes, Enes, Ahmet müthiş müdahale. Yerinde müdahale. Emir. Emir'in pası Enes.
Dur, dur, bekle, bekle.
Evet. Sakatlık olmasın. En büyük temennimiz.
Ya faul isteyen adam zaten faul yapan adam.
Hocam ben faul istemedim.
Yok, adamın öyle söylüyor da faul istiyor da. Evet, faul kullanıyor abicim. Gel beyaz.
Şimdi Ahmet kullandı. Kadir uzaklaştırdı. Enes atak devam ediyor. Üst direkten döndü. Oyun devam ediyor.
Emir'in de baskısı var. Yarı sahada. İyi pas. Enes. Atak devam ediyor.
Oyna, oyna abicim, oyna.
Şimdi Ahmet uzaklaştırdı. Evet, oyuna devam ediyoruz. Bir birlik eşitlik. Gürkan ve Enes'in golleri geldi. Yüzünü S K. Gamsızlar. Maçta ilk yarı. İyi döndü, iyi döndü. Atak devam ediyor. Enes'in müdahalesi taç. Adı neydi? Oğuzhan mıydı? Oğuzhan hakeme itirazdan sarı kart gördü. <clears throat>
Pozisyonda da verilmez yani. Arkadan vur bak. Ona verse ona da verir, haklı. Arkadan vuruyor çünkü.
Kadir ve Enes topun başında. <clears throat> İki kişilik baraj. Cihat Kale dikkatli. Kadir topun başında. Kadir! Baraj Alparslan Aslan'dan düzeltiyorum.
Sarı! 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 Sarı!
Kadir taç atışını kullanacak. Taç. Enes şimdi taç atışı kullanacak. Gamsızlar'da Ahmet.
Sarı attı.
Ahmet uzun oynadı. Emir için hızlı pas. Bir birlik eşitlik mücadelede. Enes'in ve Gürkan'ın golü geldi. İki takım da gerçekten iyi bir mücadele izleyeceğiz. Aslan. Enes. Enes. Enes vurdu. Ahmet'ten top kornere çıkıyor. Lig Bursa Elit Lig mücadelesinde turnuvamıza yeni katılan takım Yüzünü S K Gamsızlar karşısında ilk mücadelesi bir birlik eşitlik. Enes köşe vuruşu kullandı. Enes orada yakalayamadı. Out.
Sarı tamam. Tamam. Dön dön dön.
Ahmet. Ahmet'in pası Emir'den önce savunma araya girdi. Taç atışı kullandı Emir. Geriye gönderdi Gürkan. Gürkan vurdu. Taç. Mücadelede bir birlik eşitlik. Gürkan. Enes topla buluştu. Enes. Savunmaya çarpan top taça çıkıyor. Enes taç atışı kullanacak Gamsızlar'da. Ahmet. Sin yaptı hareket, faul. Kadir. Kadir. Pas atacak arkadaşını aradı. Kendi yarı sahasında iyi paslaştı ama Enes için hızlı pas. Ahmet. Gürkan. Geriye döndü. Ahmet topla buluştu. Savunmanın en gerisindeki oyuncu. Gamsızlar'da turnuvamızın da en başarılı defans oyuncularından biri. Taç. Şimdi taç atışını kullanacak. Yüzünü S K atış kullandı. Oğuzhan kontrol edemedi. Taç. Enes. Aslan orada kontrol edemedi. Kadir. Şimdi top kaybı. Vuruş dışarıda. Oğuzhan. Kadir. Kadir. İyi çıktılar. Oğuzhan. Oğuzhan. Enes'e bıraktı. Enes vuruş. Ahmet yine müdahalede. Enes taç atışını kullandı. Cihat orada başarılı. Gürkan. Pasında Aslan. İyi geçti. Aslan. Pası savunma araya girdi. Taç.
Ha pardon.
Abi senin adın neydi?
Yasin.
Yasin. Tamam. Mavili olan? Bu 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 bu.
Mustafa. Ha Seyit.
Seyit Yasin. Tamam.
Pardon arkadaşım fark etmedim.
Yasin şimdi taç atışı kullanacak. Yüzünü S K'da. Atış kullanıldı Oğuzhan. Oğuzhan, Gürkan'ın müdahalesi taç. Yasin taç atışı kullandı. Ahmet korner. Topun başında Oğuzhan. Köşe vuruşu kullanacak. Atış kullanıldı. Taç. Oğuzhan'ın ayağının altından kaçtı.
Gel sarı gel oğlum.
Taç atış kullanacak Oğuzhan'la yüzünü S K. Seyit. Seyit. Geriye döndü kalecisine. Kadir. Kadir. Emir orada baskı yaptı. Şimdi Enes. Enes. Enes pas düşüncesinde Seyit araya girdi. Oğuzhan yetişemedi topa. Emir şimdi bıraktı Aslan'ı. Aslan şimdi taç atışı kullanacak. Gürkan. Sağ tarafta Egemen bıraktı. Ahmet. Emir. Enes karşı karşıya. Çıkarttı. Şimdi vuruş. Top ağlarda gol iki bir. Top ağlarda gol iki bir. Enes'in asisti. Aslan'ın golü. iki bir öne geçiyor Gamsızlar. Kadir. Oğuzhan. Kadir. İyi bir mücadeleyle sizlerle beraberiz. Oğuzhan. Kadir. Geriye döndü kalecisine. Kadir. Seyit.
Çık oğlum çık çık. Enes göster kendini.
Seyit iyi pas yaptı. Bir top kaybı devam ediyor Seyit. Oğuzhan, Yasin. Yasin'in pası. Aslan uzaklaştırdı. Yasin bırak. Düzeltiyorum. Enes oradaydı. Şimdi Gürkan. Gürkan'ın pası Emir. Gürkan hata sürüklüyor. Seyit'in orada bir çarpışma oldu. Centilmence birbirlerinden özür dilediler. Gürkan arkadaşını kaldırdı.
Mücadele devam ediyor. Seyit. Enes. İyi pas. Savunma. Egemen araya girdi. Şimdi Enes topla buluştu. Enes bıraktı. Ahmet uzaklaştırdı. Taç.
Kaç. Evet, son iki dakika.
Yasin atış kullanacak.
Son iki dakika.
Seyit. Seyit'ten uzun top. Cihat kafası uzaklaştırdı. Aslan. Kadir'in orada müdahalesi taç. Gürkan taç atışını kullanacak. Egemen. Gürkan. Şimdi Seyit uzaklaştırdı. Oğuzhan. İyi geçti. Gürkan yerine müdahale. Yasin bıraktı. Yasin. Enes. Yasin.
Kado sen de.
Kadir. Çok iyi döndüler orada. Kadir. Bıraktı kenara. Atak devam ediyor Oğuzhan. Ve out'a çıkıyor. Gamsızlar savunması toplandı. İyi değerlendiremedi bu hata. Yüzünü S K. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Şöyle ben.
Hakem bitirmedi oğlum.
Bir dakika var.
Devam devam beyler.